Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size evimde kullandığım temizlik ürünlerini göstereceğim. Hangilerini kullanıyorum, işte nerelerde kullanıyorum, memnun muyum değil miyim ki memnun olmasam burada olmazlar. Memnunum. Gece çekiyorum, biraz böyle sessiz sessiz konuşmaya da çalışabilirim. Belki sesim az gelebilir. Çünkü benim 3 yaşında bir kızım var, 3,5 yaşında bir kızım var ve şu an bu kadar deterjan içinde onunla birlikte video çekemezdim. O yüzden geceyi bekledim. Gece çekiyorum, yani gece dediğim saat hemen bakayım. Şu an saat 11, yani uyuyorlar. Oğlum da uyuyor, kızım da uyuyor. Şimdi size tek tek bahsedeceğim. Böyle bir video çekmek aslında hiç aklımda yoktu. Şu an mutfaktayım. Bulaşık makinesi sesi var. Aslında durdurabilirim ama çok rahatsız etmiyor galiba. Kamerada çok sesi gelmiyor. Böyle bir video şuradan aklıma geldi çekmek. Bana bir kişi yorumlarda yazmıştı hangi marka temizlik ürünleri kullanıyorsun diye. Ta bayağı bir oldu yani. Belki hala beni izliyordur, belki izlemiyordur, bilmiyorum. O zaman söylemiştim Mintax'tan memnun olduğumu ama onun haricinde başka markalarda tabii ki kullanıyorum. Sonra aklıma geldi, dedim ki böyle bir video çekeyim. Hani nerelerde, hangi malzemeleri nerelerde kullanıyorum, memnun muyum vesaire, bunlardan bahsedeyim dedim. Hani belki elindeki temizlik malzemelerinden memnun olmayanlar varsa benim önerimle belki. Hoş herkes her şeyi beğenmeyebilir ama ben hani genelde temizliklerimde memnun kaldıklarımı paylaşacağım size. Öncelikle mutfaktan başlayayım. Ondan sonra banyoya geçeyim. Hatta öncelikle banyodan başlayayım en iyisi. Şu an elimde olmadığı için çamaşır deterjanı olarak biz Şok'un markası Mintax'ı kullanıyoruz. Şu an onun paketi elimde yok çünkü onu deterjanlıklara boşalttığım için. Mintax'tan memnunum. Daha iyi deterjanlar tabii ki vardır. Ama ben hani benim kızım var. Kızım yemek yiyor, yemek döküyor. Lekelerin hepsini çıkarıyor. Tabii ki böyle inatçı lekeleri kolay kolay her deterjan çıkarmıyor. Leke çıkarıcılar çıkarıyor. İnatçı lekeler haricinde işte kızımın üstüne döktüğü yemekleri vesaire falan hepsini çıkarıyor. O yüzden ben Mintax deterjandan memnunum. Size de tavsiye ederim, uygun fiyatlı hem de. Uygun fiyatlı bir deterjan arıyorsanız onu tavsiye ederim. İkinci olarak da hemen şunu göstereyim. Normalde bunu kullanmıyordum ben. Bir vlogumda bahsetmiştim. Bir Instagram'da bir çekilişe katılmıştım. O çekilişten 2 paket Omo sıvı deterjan kazanmıştım. Yazıyor kusursuz lekeler bile çıkarma gücü olarak kazanmıştım. Ondan sonra kullandım ve memnun kaldım. Memnun kalınca almaya devam ediyorum. Bunu normal çamaşır makinamda normal deterjanımı kullanıyorum. Bakıyorum hani işte böyle kızımın kalem lekeleri var, inatçı lekeler var vesaire. O zaman bunu normalde şununla falan yapıyorlar ama ben hiç onunla uğraşmıyorum. Bu şekilde lekenin üstüne döküyorum. Azıcık böyle çitiliyorum. Makinenin içine atıyorum.
Deterjan, toz deterjanımı koyuyorum. Mesela ana yıkamaya da ön yıkamaya da toz deterjanımı koyuyorum. Ön yıkamaya azıcık bundan koyuyorum. Ana yıkamaya da azıcık bundan koyuyorum. O şekilde çalıştırıyorum. Devamlı kullanmıyorum. Dediğim gibi ileri düzey çıkmayacağını düşündüğüm lekelerde bunu kullanıyorum. Bundan da memnunum. Yani fiyatı da çok pahalı bir şey değil aslında, kullanmak isterseniz. Hani Mintax falan kullanmak istemiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bu güzel. Gelelim yumuşatıcı kısmına. Yumuşatıcı olayında biraz daha titizim, biraz titizim. Hani kullandım başka markaları. Mintax'ı kullandım. Bim'in Bulut markasını kullandım. İşte birkaç marka falan denedim. Viking vardı. Viking de güzeldi. Ama hiçbiri Yumoş kadar güzel değil. Çünkü Yumoş kalıcı oluyor. Çok güzel yumuşatıyor. Kalıcı oluyor. Mesela dolaba koyduktan sonra normal yumuşatıcılarda dolaba koyuyorsunuz ve dolap kokusu siniyor ya da dolapta dura dura kokusu gidiyor ama Yumoş'un mesela dolabı açtığınızda koku yüzünüze vuruyor. Böyle çok uzun süre kaldıysa o kıyafet böyle üstünüze giydikten sonra mesela bazen böyle dolabın en derinliklerinde unuttuğum kıyafetler oluyor, böyle bayağı uzun süre giymedim. Hani hep böyle insanların favorisi olur, hep aynılarını giyer, katlar giyer, yıkar, katlar oraya koyar. Hep arkalarda kalan kıyafetlerden böyle bir gün böyle alıp giydiğim zaman hareket ettikçe hani direkt kokmuyor ama hareket ettikçe o yumoşun kokusunu çıktığını hissediyorum. O yüzden Yumoş kullanıyorum. Onda da tercihim şu mor olan lavantalı. Bir bunu çok seviyorum. Bir de şu pembeyi seviyorum Yumoş'ta. Tabii ki kampanyaya falan denk gelirsem bir kere beyazını falan almıştım. Beyazının kokusu da güzeldi. Hassas ciltler içinde galiba. Ama genelde bunlardır benim favorim. En favorim de aslında şu. Şu pembeyi daha çok seviyorum. Çünkü bunu ablam da kullanıyordu. Bekarkenden falan hatırlıyorum. Battaniyeleri falan yıkadığı zaman böyle mis gibi böyle buram buram kokusu geliyordu. O yüzden bu da benim favorim Yumoş'ta. Ondan sonra şimdi bebek deterjanına geçeceğim. Kızıma, 3,5 yaşındaki kızıma bizim deterjandan, bizim yumuşatıcıdan tabii ki kullanıyorum. Ama 4 aylık oğluma şöyle hemen göstereyim. Uzakta kaldılar. Bu duru doğal granül matik sabun kullanıyorum, lavantalı. Normalde bunun lavantalısı değil de bunun aslında saklamıştım paketini. Bebeğime kullandığım şeylerden ürünleri falan çekecektim. Onun için boş paketini saklamıştım ama şu an getirmek aklıma gelmedi. İlk onu kullandık. Onun kokusu bundan daha güzel. Bu da ama güzel. Hassas ciltler için bebeğime bunu kullanıyorum. Kızıma bunu kullanmamıştım. Kızıma işte Unibaby'nin sıvı deterjanını kullanmıştım.
Bunda da bununla başladık. Bununla da devam ediyoruz artık. Güzel, memnunum. Yani lekeleri çıkarıyor şöyle. Mesela kusmuk lekeleri oluyor, sararıyor durdukça o lekeleri çıkarıyor. Ama böyle ileri düzey leke varsa falan onları tabii ki bunlar kolay kolay öyle çıkarmıyor. Onun için artık ekstra bir şey yapmak lazım. Ben ne yapıyorum? Mesela bebeklerin kakası, lekesi kolay kolay çıkmaz bilirsiniz bekletirseniz. Ben mesela direkt tazeyken hemen musluğun altına beyaz sabunla çitiliyorum. Ondan sonra çok fazla durulamadan makineye atıyorum. O şekilde sonra deterjanımızı, ondan sonra işte yumuşatıcımızı koyup yıkıyoruz. Gayet güzel lekeler çıkıyor. Tavsiye ederim yani. Hiç yani lekeli çamaşır kalmamıştır. Böyle kaka lekesi vesaire kalmamıştır. Hatta kızımın zıbınlarını falan giyiyor oğlum. Hala tertemiz yani kızımdan kalma tertemiz duruyorlar. Yumuşatıcı olarak da bu Dalin'in bunu kullanıyorum. İlk işte 40 gün ya da bir buçuk ay falan yumuşatıcı kullanmadım. Çok böyle bebekleri kokular rahatsız ediyor diye. Ama çamaşırlar çok sert oluyordu böyle, kıtır kıtır oluyordu böyle. Çocuğun cildini hani tahriş eder diye yumuşatıcı almaya karar verdim. İlk Dalin'den başladım. Dalin'i aldım. Dalin'den memnun kaldım. Çok böyle yoğun, yoğun buram buram kokusu yok yani çocuğu böyle çok rahatsız edecek kokusu yok ve yumuşacık yapıyor. Ama bu paketin bittikten sonra da Bingo'nun bir tane var. Bingo bebek deterjanı. İşte onun pembesi vardı, beyazı vardı galiba. Beyazından tam emin değilim ama pembesi, mavisinden eminim. Pembesi değil de mavisi kuzumun kokusu yazıyor. Ona geçeceğim bundan sonra. O daha yoğun kokulu. Hani Dalin de güzel. Böyle hafif kokusu var ama birazcık böyle kalıcılığı yok diye düşünüyorum. O yüzden Dalin'den memnunum ama hani küçük bebeğiniz böyle çok çok küçük bebeklerinizde işte 40 günlükten 1 aylık 2 aylık onları kullanabilirsiniz. Benim oğlum zaten 4 aylık, bu bitene kadar 5 aylık olur. Ondan sonra da Bingo'ya geçeceğim ama bu da güzel yani, tavsiye ederim. Yıkama kısmını geçtik. Şimdi ben ev temizliği kısmına geçmek istiyorum. Ev temizliğinde öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bu genelde aspirin marka olarak çıktı diye hatırlıyorum bunu. Bunun her markası da bence aynı işi görüyordur. Ben Mintax'ınkini aldım. Bu işte perde, halı, çamaşır, mutfakta diyor ama ben bunu sadece halılarımdaki lekeler için sıkıyorum. Çitiliyorum. Çok çok inatçı lekelerse biraz çamaşır suyu da damlatıyorum. Yalan söyleyemem yani, çamaşır suyu da koyup çitiliyorum. İşte koltuklarımdaki böyle şey lekeleri, kalem lekeleri olsun vesaire, onları böyle bunu sıkıp çitiliyorum. Baktım çok çıkmadı, çamaşır suyu koyuyorum ama genelde işe yarıyor. Bunu kullanıyorum. Onu da söyleyeyim dedim. Ondan sonra Temizliklerde cam sil niyetine, cam sillerde falan cam sil de kullandığım oluyor ama genelde bunu tercih ediyorum. Yine Mintax'ın silikonlu. Bu başka markaları da kullanabilirsiniz ama ben bundan memnunum. İşte cam metal mobilya temizleyicisi diyor. Camları siliyorum, toz alıyorum. Çok böyle uzun süre toz kaldıysa, çok uzun süre dedim bir hafta geçtiyse, bir haftada kaldıysa ilk önce ıslak bezle falan su yapıyorum. Suyun içine bunu sıkıyorum. İşte birazcık cif koyuyorum. O şekilde alıyorum. Ama baktım böyle 2 gün oldu, 3 gün oldu toz alalı. Hemencik toz kalkıyor zaten, evde çocuk koşturuyor bizim. İşte camı azıcık açalım hemen toz oluyor. O zaman direkt bunu fıs fıs sıkıp hemen siliyorum. Geçiyor. Camlarımı da, yani cam dediğim aynalarımı vesaire de bununla siliyorum. Bir de ben bunu şöyle yapıyorum. Yer temizleme, yer silme suyuma sıkıyorum. Silikonlu olduğu için böyle parlatıyor. Zaten mobilya diyor. Zaten parkeler mobilya sayılır. Onun içine de sıkıyorum bunu. Ekstra yer silme deterjan, yer silme suyuma koyduğum şeyler var. Onları da zaten söyleyeceğim devamında gösterirken. Bunu da ona da sıkıyorum. Memnunum. Tavsiye de ederim. Zaten temizlik videolarımda görüyorsunuzdur. Sildiğim anda parlıyor orası. Genelde bunun yaptığını düşünüyorum o parlamayı. Aslında yer silme deterjanı kullanıyordum ama bunlar olunca gerek duymadım açıkçası bundan sonra. Ben bir de banyoya kullandığım bir şey daha vardı, onu göstermemişim. Bu Porçöz'ün kireç çözücüsü. Bu işte biraz yıkadım çünkü akmış, sağına soluna akmıştı bu. Bu işte şeyde kullanıyorum bu banyodaki musluklar, işte duşakabin, şu fıskiye mi diyorlar. Onlara falan sıkıyorum. İşte onlar da o kireç çözmeye işe yarıyor. Onun haricinde çaydanlığın dibinde falan az kireç tuttuysa, ki İstanbul suları çok kireçli, o zaman sıkıyorum. İşte ovalıyorum, öyle çıkıyor ama baktım çaydanlığın dibinde çok kireç tutmuş, böyle çıkmıyor. O zaman limon tuzu koyuyorum, su koyuyorum, kaynatıyorum. Ondan sonra biraz bekletiyorum. Ondan sonra zaten telle böyle azıcık aldığınız zaman çıkıyor. O da ileri düzey olduğu zaman, bu ama pratik olacağı zaman bunu kullanıyorum. Ondan sonra devam edelim. Aslında ben Mintax'ın çamaşır suyunu kullanıyorum. Gayet de memnunum bunu. Ben mutfakta da kullanıyorum. Yani mutfakta ayrıdır, banyoda ayrıdır benim şeyim. Ne derler ona? <laughs> Çamaşır suyum ayrıdır. Bunu kullanıyorum. Memnunum. Zaten temizlik videolarımda, mutfak temizlik videolarında falan görüyorsunuzdur. Böyle hani kamerada da çok belli oluyor yani. Parlıyor, parlatıyor, güzel yapıyor yani. Bunu kullanıyorum. Bir gün Şok'ta kasa arkası indiriminde bu vardı. Cif, jel, tüm yüzeyler. İşte bunda yerlerde sulandırarak diyor, yüzeylerde doğrudan diyor, çamaşır suyu katkılı diyor. Yani bu cif Bence direkt çamaşır suyu, yani bunun ekstra bir şeyi yok. Çamaşır suyu niyetine ben bunu kullanıyorum. İşte bazen tuvalet banyoya falan da böyle azıcık sıkıyorum ama genelde bunu mutfakta kullanıyorum. Onun haricinde yer silme deterjan, yer silme suyuma da azıcık bundan damlatıyorum ama bu yokken çamaşır suyu koyuyordum. Bundan damlatıyorum. Bunu almaya devam eder miyim? Etmeyeceğim. Yani bunu bitene kadar kullanacağım ama almaya devam etmeyeceğim. Ben çamaşır suyumda <laughs> gayet mutluyum. Ama şu an yaptığım dediğim gibi yer silme deterjan suyuna koyuyorum bunu. Onun haricinde mutfaktaki işte çamaşır suyu niyetine kullanıyorum. Onun haricinde başka da bir yerde kullanmıyorum zaten. Böyle. Ondan sonra bir de şunu göstermek istedim. Bulaşık sabunu olarak Mintax kullanıyorum ama ben bulaşık makinem olduğu için Mintax kullanıyorum. Eğer bulaşık makinem olmasaydı, elde yıkıyor olsaydım ben size Fairy'yi öneriyorum. Hani Pril'den falan daha güzel. Fairy çok güzel, böyle leke çıkarıcılığı var. Elde yıkadığım zamanlar falan, yani elde yıkadığım dediğim de hani bir ara aldığım zamanlar falan elde yıkadığım zaman tertemiz yapıyor. Ben genelde elde çok bir şey yıkamadığım için bunu alıyorum. Bunu zaten ben mutfakta genelde böyle hani acil durumlarda böyle bir tencere yıkamak gerekiyor ya, onun için aldım. Bir de elimi yıkıyorum yani ben mutfakta bununla elimi yıkıyorum genelde. O yüzden bunu aldım ama eğer siz elinizde bulaşık yıkıyorsanız kesinlikle Fairy'yi tavsiye ederim. Hani fiyat olarak belki pahalı ama değer yani, gerçekten çok güzel çıkıyor. Mesela bunda böyle çok çok koymanız gerekiyorsa Fairy'de çok az koyduğunuz zaman da işe yarıyor. Bu arada yer silme suyumdan bahsederken şunu söylemeyi unuttum. Şu çok güzel kokuyor. Koku olarak bu çok güzel koku veriyor. Bunu kullanmadığım zamanlarda yer silme deterjanı falan kullandığım zamanlar çok azıcık böyle yumuşatıcı koyuyordum. Bu yumuşatıcıdan koydum. O da çok güzel kokuyordu ama gerek yok. Bu yani yumuşatıcı kokusu gibi çok güzel kokusu var. Şimdi bunu kullanıyorum. Onun haricinde yer silme suyuma dediğim gibi bunu kullanıyorum. Çamaşır suyu koyuyorum. Ve onun haricinde de çamaşır deterjanı, toz çamaşır deterjanı çok azıcık koyuyorum. O şekilde yapıyorum. Yani yer silme suyum bu oluyor. Ama normalde yer silme suları var ya, bilirsiniz böyle kapta. Onu kullandığım zamanlarda artık kullanmıyorum ama önceden kullandığım zamanlar onu koyuyordum. Çok azıcık da yumuşatıcı koyuyordum. Yine çok azıcık da şey koyuyordum. Çamaşır suyu ne olursa olsun koyuyordum ama çok çok az koyuyordum. Çocuklu ev olduğu için çamaşır suyunu bu arada abartmıyorum, onu da söyleyeyim yer silerken falan. Hani o buram buram kokusu gelmiyor. Sadece böyle yani psikolojik olarak çamaşır suyu olmazsa sanki temiz olmayacak. O histe oluyor insan. Cif olarak Mintax yine kullanıyorum. Gayet güzel çıkarıyor. Ben mesela ocağımı bununla böyle çok güzel çitiliyorum, çıkarıyor işte. Mutfak ne derler? Lavaboyu, lavabonun içi olsun, musluğu olsun yine bununla ovuyorum. Ondan sonra bunun haricinde dediğim gibi toz alırken işte suyuma katıyorum Cif'i. Öyle kullanıyorum. Bir de kızım bazen kalem böyle çiziyor. Mobilyaları kalemle çiziyor. Bu cifle çitile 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 çıkıyor. Yani cif aslında çok kullanıyorum evde.
Ondan sonra bulaşık makinesi parlatıcısı olarak yine Mintax kullanıyorum. Aslında çok fazla kullanılmıyor. Yani ben Bosch marka kullanıyorum. Çeyizimde almıştım. Yani çeyizimde satın aldım. Buraya direkt kurdurdum. Buradayken işte kurdukları zaman ben var mıydım? Ben yoktum galiba. Eşim falan vardı burada o zaman, daha evli olmadığımız için. Demiş ki bu işte şeye gerek yok. Tuz olsun, parlatıcı olsun, ona gerek yok. Direkt tableti atın. Tamam demiş. Yani tabletin içinde şeyler falan oluyor ya işte, parlatıcısı, çamaşır suyu vesaire oluyor. Ama ben böyle hani tam parlak olmuyor gibi hissettim, bilmiyorum. O yüzden bunu koyuyorum. Koymasam da aynı aslında, bayağı süredir koymadım. Belki de daha bitmemiştir, hala içindedir, bilmiyorum. Çünkü bayağı uzun süre gidiyor. Doldurdum mu da bayağı yarısını, şu kadarını alıyor yani. O yüzden yani içim rahat etsin diye bunu kullanıyorum, koyuyorum. Bunu da alışveriş videomda bahsetmiştim. Mintax marka tablet kullanıyorum. Aslında şöyle yapıyordum ben bir aralar, böyle balık falan yediğimiz zaman balıklı şeyleri falan Fairy alıyordum. Fairy'yi öyle çok ileri düzey lekelerde, çok ileri düzey böyle bulaşıklarda kullanıyordum Fairy'yi. İşte başka nelerde mesela böyle çok doluysa makine falan, o zaman kullanıyordum Fairy'yi. Ondan sonra işte şimdi artık sadece Mintax kullanıyorum. Mintax'tan memnunum. Bunu koyuyorum. Hani çok ileri düzey lekeleri falan varsa, çok böyle yumuşatıcı demişim. Çok böyle balık kokusu olsun, öyle yoğun kokular falan varsa bu yağ çözücü var. Yağ çözücüyü sıkıyorum üstüne ekstra ve birazcık da çamaşır suyu koyuyorum. Ama genelde ben makineye tablet koyduğum zaman yine bunu sıkıyorum. Onu söyleyeyim. Yağ çözücüye geldik bu arada. <laughs> Onu da anlatayım. Yağ çözücü olarak gerçekten çok memnunum. Hani şu ürünlerin arasında en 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 memnun olduğum bence Mintax'ın yağ çözücüsü. Yağ çözücü olarak çok güzel yağ çözüyor. Çok böyle temiz yapıyor. Zaten bulaşık makinemin içine de hep sıkıyorum ben bunu. Ve kokusu çok güzel. Böyle hani bir temizlik yapıp çıktığınız zaman böyle bunun kokusu buram buram kokuyor böyle. Çok güzel kokuyor. Böyle deterjan kokusu gibi değil. Güzel bir kokusu var. Zaten kullananlar bilir. Yoksa da yani şöyle söyleyeyim, hani ben marka ürün kullanırım, ben Mintax kullanmam diyen olursa da ne olursa olsun ben size bunu öneririm yani. Hani hiçbir şeyi belki Mintax almayın hani istemiyorsanız, ama bunu kesinlikle Mintax alın. Çok memnunum yani. Bu kadar övdüm, şimdi kötü çıkıyormuş kullananlara falan ama ben memnunum yani. En son iki tane kaldı. Bulaşık makinesi temizleyicisi. Bunu daha önce vlogumda falan da göstermiştim, yapmıştım. Şuradan çıkarıyorsunuz. Şurada bir mum var. Mum gibi bir şey var. Bunu böyle işte kaşıkla ters koyuyorsunuz. Makinenin içi boş olacak.
Çalıştırıyorsunuz 70 derecede. 70 miydi? 60'tı galiba. Ben 70'te çalışıyorum ama 65 derece diyor. Bende 70 var. Ben 70'e ayarlıyorum. Çalıştırıyorsunuz. Boş bir şekilde çalışıyor. Bunu ne kadar zamanda bir yapmak lazım? Yani ben ne kadar zamanda bir yapıyorum onu söyleyeyim. Ne kadar bir zamanda yapmak lazım onu bilmiyorum ama ben ayda bir yapıyorum bunu. Çünkü bizim bulaşık makinemiz her gün, her akşam çalışır. Her akşam olmasa da en kötü 2 günde bir çalışır ama 2 günde bir çalıştığı zaman da dolu dolu oluyor ya da 1,5 günde bir falan çalışıyor. O yüzden bir ay boyunca böyle yoğun kullanıldığı için bunu kullanıyorum. Tavsiye de ederim. En son olarak da bu çamaşır makinesi temizleyicisi olarak bunu kullanıyorum. Bunu mesela kullanması olarak okuyayım. 60 derece, 60 dereceye aynen konuluyormuş. Ben hani 60 dereceye koymuyorum. Ben kaç koyuyorum? 40'a 50'ye falan koyuyorum ama 60'a konuluyormuş. Bu çamaşır deterjanının koyduğunuz yeri çıkarıyorsunuz. İlk önce onu çok güzel bir yıkıyorsunuz, temizliyorsunuz. Ondan sonra bunu deterjan bölümüne döküyorsunuz. Ondan sonra işte 60 derecede boş bir şekilde çalıştırıyorsunuz. Kaç dakika olduğu yazmıyor ama ben hani zaten 60 derecede 2 saatte falan çalıştırıyorum. Hani uzun uzun çalıştırıyorum ki çok güzel böyle tertemiz olsun ama bence daha kısadır. Burada zaten kaç dakika olduğu da yazmıyor ama ben 2 saatte falan çalıştırıyorum boş bir şekilde. Bunu da işte ayda bir, 2 ayda bir falan yapıyorum. Bizim çamaşır makinemiz de aslında yoğun çalışıyor. Haftada işte 2 sepet renkli Mihrimah ben ve eşimin 2 sepet renkli, bir sepet beyaz çalışıyor. Beyazın içinde bazen nevresimler vesaire de oluyor. Nevresimler olduğu zaman işte bir makine çalışıyor. Ondan sonra azıcık böyle beyaz kalıyor. Onu da bırakıyorum bir dahaki haftaya. Olmazsa öyle olunca da bir dahaki haftaya 2 sepet, 2 makine beyaz çalışıyor, 2 makine renkli çalışıyor o şekilde. Oğlumun da kıyafetleri işte her hafta her hafta bazen 2 haftayı falan buluyor. Çünkü onun şu an kıyafeti bol bol var. O da işte renkli beyaz ayırmıyorum. Onunki de işte her haftada bir kere, bazen 1,5 haftada bir kere, 2 haftayı bulmuyor aslında. Çalışıyor bu şekilde. Kullandığım temizlik malzemeleri bu kadar. Kullandığım temizlik malzemeleri de bu kadar. Böyle anlatırken önüme yığmışım. Bu şekilde de videoyu kapatayım dedim. Dediğim gibi birçok ürünü çok yönlü kullanıyorum. Birkaç bir şey kullanıyorum. Size de dediğim gibi tavsiye ederim. Mintax'tan memnun kaldıklarımı zaten gösterdim. Mintax marka memnun kalmadıklarımı da zaten gösterdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana destek olun ve kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.